Pasliga Kocaeli'den herkese iyi akşamlar. Günün son maçı Kocaeli Bulls, Gebze Gençlerbirliği. Bir taraf liderlik yarışı için puan istiyor. Diğer taraf playoff'a kalmak için puan kovalıyor. Hemen kadroları sizlerle paylaşmak istiyorum. Kocaeli Bulls'un kalesini Metin koruyacak bu akşam. Ufuk, Tümay, Kayra, Mustafa, Murat Akçay ve Berat Demir yedilisiyle sahada Kocaeli Bulls siyah beyaz formasıyla, yedeklerde ise Ali Sak, Furkan Pak, Mert Kaya ve Berkay Güler görev bekleyen isimler olacak. Diğer tarafta ise Gebze Gençler Birliği'nin kalesini Halil Efe koruyor.
Haydi Gebze Gençler Birliği, haydi.
Mustafa, Ömer, düzeltiyorum Onur, Oktay, Ertuğrul Oğuzhan, Yunus ve Tolga yedilisiyle sahada mavi beyazlı ekip. Yedeklerde ise Murat görev bekleyen isim. Şimdi Murat Akçay. Murat sıyrılamadı. Oğuzhan. Oğuzhan geriye döndü. Mustafa. Oğuzhan. Mustafa ters kanada gönderdiği top. Onur.
Top oynuyorum, gördüğüm en hareketli futbolcu olabilir.
Onur içeriye gönderdi, Metin'den sekti top. Şimdi Kayra.
Şey, topları belli oluyor.
Kayra uzun gönderdi. Berat karşı karşıya. Berat top ağlarda. Berat Demir. Kocaeli Bulls Berat'ın golüyle öne geçiyor. Kayra'nın pasında topu ağlara gönderiyor Berat Demir. Skor bir sıfır.
Bravo Ufuk, bravo Ufuk, oradaki payın büyüktü.
Oğuzhan. Oğuzhan ileriye gönderdiği top savunmaya takıldı. Berat tek başına ileride. Berat kaleye gönderdi Halil. Halil eliyle hemen oynadı. Oğuzhan kontrol edemediği top taç.
Mustafa. Ufuk. En geriye Tümay. Mustafa. Tekrar Tümay. Tümay. Ortaya Mustafa atladı. Onur girdi araya. Onur. Onur ortaya çevirdi. Top Oğuzhan'ı açtı. Tümay Dizman. Kayra Aksan. En geriye kalecisi Metin. Tümay. Murat Akçay. Murat toplu ilerledi. Murat'ın pası savunmaya takıldı. Onur. Onur sakladı topu. Oktay. Oğuzhan. Oğuzhan sağına gitti. Oğuzhan'ın pası. Oktay dokundu. Yunus dokundu, düzeltiyorum. Kayra'da kaldı top. Kayra köşede tek başına. Kayra'nın pası Mustafa'ya. Mustafa Murat. Berat Demir. Berat elle oynama.
Bravo Tuncay Hocam.
Elle oynama kararı. Serbest vuruş. Gebze Gençler Birliği'nin. Onur.
Tekte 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 tekte.
Kayra kaptı topu. Kayra ileriye gönderdi. Berat. Berat. Berat ortaya çevirdi. Kayra savunmadan döndü top. Oktay. Onur. Oğuzhan. Ortaya pası isabetli değil. Murat. Kayra tekrar Murat. Geriye Tümay. Tümay'dan pas. Murat Akçay. Murat geriye döndü. Tümay. Tümay pası rakibine de takıldı. Ortaya çevrilen top Oğuzhan. Oğuzhan'dan pas. Yunus. Oktay'a çıkarttı. Tekrar Oğuzhan'a. Oğuzhan köşeye çekti topu. Kameramızın açısının olmadığı yere. Oğuzhan çıkartmaya çalışıyor oradan. Açıldı top. Ufukta kaldı. Kayra ileriye gönderdi. Berat kontrol edemedi topu. Halil. Onur. Oktay. Tekrar Onur. Tolga'nın pası. Mustafa. Murat'a doğru gelen uzun top. Taç.
Onur. Oğuzhan. Mustafa. Onur. Onur sakladı topu. Onur. Yunus. Pas sol kanada doğru. İçeriye doğru Yunus kontrol edemedi. Out. İleriye doğru gönderilen top isabetli değil. Onur. Onur sıyrılamadı Mustafa'dan. Murat Akçay. Murat. Murat pası Berat'a. Berat aldı önüne. Berat ceza sahası içerisinde. Halil Efe kontrol etti topu. Oğuzhan. Pası sol kanada. Geriye doğru kaleci Ali Efe. Onur. Onur'dan ters top. Oğuzhan. Oğuzhan. Yunus. Pas hatası. Berat. Berat çekti topu. Berat sıyrıldı. Berat karşı karşıya. Berat Demir. Berat Demir. Savunmanın hatasından kazandığı topu taşıdı. Rakibinden ve kaleciden sıyrıldı. Topu ağlara gönderdi. Skoru iki sıfıra getiriyor.
Oğlum o golleri Berat Demir atmıyor. Siz Zaza'nın ayakkabısı atıyor.
Onur.
Amına koyayım şu Zaza'nın ayakkabısı benim hep de böyle gol atmıyor, ben anlamadım.
Nasıl atmıyor?
Ters kanada elle oynama kararı.
Bulsa sor anlatsınlar. Mert, Mert. Bulsa sor nasıl gol attım anlatsınlar sana, ben anlatmıyorum.
Olsa ayakları mı gol attı? Kafan gol attı.
Ayaklarımla da attım oğlum. <laughs> Her tarafımla attım oğlum.
Bundan iki tane mi yediniz?
Üç tane, dört tane.
Her maç golü var değil mi abi? Bir tane yok.
Bir tane. Üç maç.
Maç yok. Bir tek bir tane.
Zaten o kadar. Zaten bir tek orada yenildik. <laughs> Şu an attım. Ceza yendik dört. Attım üç dört sıfır nerede yendik?
Gol kralı
Ha, ilk sezon.
Serbest vuruş için Oktay kullandı. Onur ceza sahasında. Onur kaleye alsakla dışarıya gitti top. Berat Demir'in kaydettiği iki golle Kocaeli Bulls iki sıfırlık üstünlüğünü devam ettiriyor. Murat Akçay kaptırdı. Oğuzhan. Tolga. Dışarıya doğru. Oktay kaleye vurdu, direkten döndü. Oktay kafayla çevirdi. Tolga. Tekrar Oktay. Oktay kaleye, Metin'de kaldı top. Metin eliyle uzun gönderdi. Mustafa kafayla karşılayan isim. Oğuzhan. Oktay. Berat'ın müdahalesi faul.
Abi Zaza'nın ayakkabısı olunca sert oluyor.
Serbest vuruş Gebze Gençler Birliği'nin.
Ulan Metin ayağında yiyordun az kalsın.
Onur.
Bir daha yiyor.
Onur kaleye vurdu. Out'a gitti top.
Vallahi. Oğlum karşı tarafta ne oluyor lan öyle?
Zaza.
Karşı tarafta ne oluyor?
Mustafa pası Ufuk'a.
Hayatının golü.
Da dedirtiyor.
Tümay.
Ayıp bu oğlum.
Tümay. Kayra. Kayra aradan gönderdi. Halil Efe çıktı. Gole izin vermedi. Oğuzhan. Oğuzhan. Oğuzhan ters kanada göndermek istedi. Berat ayak koydu. Halil Efe. Onur topu taşıdı. Mustafa. Adaşı Mustafa Yalçın ayak koydu. Açıldığı yerde Oğuzhan. Oğuzhan Berat'la mücadelesi. Oğuzhan ve Berat. Oğuzhan'dan geriye Mustafa. Berat Demir. Berat kaleye vurdu, dışarıya gitti top. Korner.
Lan Zaza'nın ayakkabıları.
Son müdahale savunmadan köşe vuruşu Kocaeli bulsun. Orta Berat'a doğru gelişine bir şut dışarıya. Berat Demir.
Bana bak, ayakkabıya dikkat et, yırtma lan.
Onur topu ileriye taşıdı.
Geçen grupta İsmail abi.
Pası Oğuzhan'a. Ufuk'un baskısı var.
Girdim arkadaşların hepsinin doğum gününü kutladım, geri çıktım.
Oğuzhan. Tekrar Onur'la oynadı.
Kedi gibiler abi, hepsi aynı gün doğmuşlar abi.
Oğuzhan ortaya çevirdi. Tümay ayak koydu. Murat Akçay. Murat Akçay sakladı topu. Murat. Murat. Mustafa. Geriye Kayra Aksan. Ters kanada Ufuk Günsür. Berat. Berat'ın pası ters kanada. Murat Akçay. Murat sıyrılamadı Onur'dan. Onur. Uzun top gönderdi. Tümay bıraktı. Ufuk dokundu. Kayra bıraktı. Son müdahale Tolga'dandı. Taç Kocaeli bulsun. Tümay. Ufuk.
Takımı aldın ama.
Ters top. Onur dokundu.
Ben ayakkabılarımı verdim amına koyayım.
Taç.
Yarrağı yedik. Bir daha gol mol atamam ben.
Tümay. Berat.
Sağ kullandın elimizi.
Murat Akçay. Geriye Tümay.
Berat. Berat Kayra'ya doğru. Kayra ceza sahasında. Kayra önünü almak istedi. Top açıldı. Mustafa uzaklaştırdı.
Oğlum benim kafama ne geliyor lan?
Tümay'ın kontrolünde taç. Berat. Bekletmeden pas Ufuk'a. Ufuk Günsür. Ufuk çizgide mücadelesi. Mustafa'dan son müdahale. Taç Kocaeli Bulls'un. Tümay Dizman. Tümay.
Manyak mısın oğlum?
Murat Akçay. Murat'tan uzun top Ufuk'a doğru. Ufuk Günsür. Ufuk. Ufuk çaprazda. Kaleye göndermek istedi. Out. Oğuzhan. Oğuzhan topla ilerledi. Murat Akçay geldi, aldı topu.
Ortası oynamadı ki zaten.
Murat Akçay. Pası ortaya. Mustafa açıldı top ayağından. Oğuzhan aldı. Oğuzhan. Oğuzhan kaleye doğru, topu ağlarda. Oğuzhan topu ağlara gönderiyor. Farkı bire indiriyor. Skor iki bir. Ufuk Günsür. Tümay. Tümay. Ufuk. Murat. Murat toplu ortaya doğru ilerledi. Pası Berat'a. Berat. Pasını çıkarttı. Murat Akçay. Geçmedi top. Oktay'ın pası. Oğuzhan. Oğuzhan. Oğuzhan'dan pas. Oktay.
Birlik liderliği garantiledi mi?
Ortaya doğru çevirdiği top savunmaya çarptı. Onur'un önünde kaldı. Onur. Mustafa. Mustafa'nın pası Onur'a. Onur sağına çekti. Onur. Onur solunu aldı. Onur kapandı savunma. Onur, Mustafa'nın müdahalesi. Top yine Onur'da. Onur. Mustafa Yalçın aldı topu. Berat Demir. Murat Akçay. Şık sıyrıldı. Murat Akçay. Bir çalım daha. Murat Akçay soluna gitti. Murat. Yunus var karşısında. Murat. Kayra. Pası Berat'a. Berat Demir. Berat iki rakibinin arasında çıkaramadı topu. Yunus dokundu. Oğuzhan. Şık bir çalım ondan da. Aradan pas. Top hızlı. Out kararı.
Mustafa. Murat. Mustafa. Berat. Tekrar Mustafa. Tümay. Ufuk. Kendi yarı alanında top çeviriyor Kocaeli Bulls. Mustafa pası Berat'a. Berat Demir topuk pası. Anlaşmazlık Murat'la top Koca, e, Gebze Gençlerbirliği oyuncularında. Onur. Mustafa. Mustafa'dan ileriye doğru. Tolga. Tolga kaptırdı. Tümay. O da kaptırdı. Tolga'nın şutu dışarıya gitti. Kayra. Pası Mustafa kesti. Mustafa. Pası ters kanadaydı ancak isabet bulamadı. Taç. Kayra Aksan. Kayra. Mustafa. Mustafa'dan ters top. Murat Akçay. Onur girdi araya. Yunus. Yunus topla ilerledi. Yunus pası Oktay'a. Oktay çekti topu. Oktay. Oğuzhan. Yunus kaleye doğru out'a gitti.
Bir gören vuruyor kale amına.
Tümay. Tümay iki rakibin arasında. Oktay. Ufuk girdi araya. Ufuk Günsür. Yüksek top. Berat sırtı dönük. Kontrol edemedi. Onur. Çekti. Oktay. Tolga. Geriye. Onur. Sıyrıldı. Oktay dokundu. Oğuzhan kovaladı. Oyun alanında tuttu topu. Oğuzhan. Oğuzhan'ın pası. Oktay. Onur. Tekrar Oktay'a doğru. Kayra girdi araya. Taç. Onur. Onur. Oktay. Oktay'ın pasında Murat girdi araya. Tümay. Ufuk Günsür. Tümay.
Mustafa Yalçın. Tekrar Mustafa. Sağ kanada Ufuk. Geriye Tümay. Mustafa Yalçın dokundu. Açıldığı yerde Onur. Onur'dan pas hatası. Mustafa Yalçın. Mustafa. Mustafa kaleye. Savunmadan sekti top. Taç. Tümay. Tümay topu taşıdı. Tümay ayağından gönderdi. Ters bir dokunuş dışarıya. Korner.
İyi denemeydi abi.
Köşe vuruşu kullanacak Kocaeli Bulls. Orta yerden Ufuk. Ufuk Günsür. Fark yeniden ikiye çıkıyor. Murat'ın yerden gönderdiği ortada. Ufuk Günsür dokundu. Skor üç bire geliyor. Oğuzhan. Mustafa. Mustafa sakladı topu. Mustafa topla ilerleme isteğinde. Mustafa. Mustafa. Rakipleri kalabalık. Çıkamadı. Topun açıldığı yer. Taç. Geriye. Onur. Tolga dokundu. Onur ceza sahasında kayarak müdahale Ufuk'tan kritik. Yunus'tan şut savunmadan döndü. Oğuzhan indirmek istedi. Ufuk uzaklaştırdı. Atak devam edecek. Mustafa. Oğuzhan. Oğuzhan pası geçmedi. Top tekrar Oğuzhan'da son çizgide. Oğuzhan topu oyun alanında tutamadı. Out.
Allah yatma şurada, gel lan buraya diyor.
Tümay. Tümay.
Bravo abi.
Murat Akçay. Oktay var karşısında. Murat. Geriye döndü. Tümay. Berat. Mustafa. Ufuk Günsür. Geriye. Tümay. Tümay'dan pas Mustafa'ya. Mustafa. Topuk pası denemesi. Anlaşmazlık. Taç Gebze Gençler Birliği'nin. Oktay yüksek top Onur'a doğru. Onur kontrol edemedi. Taç.
Mustafa Yalçın. Ufuk.
Lan iki ay
Tümay. Soğukkanlı sıyrıldı. İleriye gönderdi. Top pas hatası. Yunus. Yunus süratle ilerledi. Yunus pası. Tolga. Çaprazda içeriye çevirdi. Mustafa ayak koydu. Mustafa Yalçın. Pası Kayra Aksan. Kayra. Mustafa. Mustafa'dan ters kanada Onur girdi araya. Taç Kocaeli Bulls kullanacak.
Gitti gitti abla gidiyor.
Murat Akçay. Murat'tan ara pası. Berat. Son müdahale. Bakıyorum savunmadan köşe vuruşu. Yerden Ufuk dokunamadı. Karşı atak. Metin ileride, dışarıya gitti top. Oktay kaleyi, kaleciyi önde görünce uzun gönderdi. Ve bu da ilk yarının son pozisyonu oldu. İkinci yarıda yeniden birlikte olacağız.
Normalde dokunsa gol atacak.